Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bugün de sizinle farklı bir resim yapacağız. Ne yapacağız? Bizim böyle çöp adam dediğimiz e, figürlerimiz var değil mi? İnsan figürlerimiz var. Onlardan faydalanacağız ama sıradan bir çöp adam yapmayacağız sizinle. Öncelikle ben siyah bir pastel boya tercih ettim. Nasıl yapıyorum size göstereyim. Şimdi öncelikle şuraya bir tane yuvarlak çizelim. Tamam mı? Daha sonra bunu ben kız yapmak istiyorum. Elbise giydireyim ben buna. Sonra ayaklarını şöyle yapalım. Hafif şöyle yan dursun ayağı. Bunu da böyle düz dursun. Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Tabii kız dedik değil mi? Buna bir saç yapalım şurasına. Şurada kakülleri olsun. Şöyle yandan saçları da olsun. Ee, bu kızımız ne yapsın? Bize gülsün. Değil mi? Şimdi bu bir şeyi tutacak ama neyi tutacak? Onu tutması için öncelikle o tutacağı şeyi bir yapalım. Şurada bize bir şey yazacakmış. Bakalım bize ne diyecek? Şimdi bunu tutması tuttuğu için ne yapıyoruz? Buradaki elini buradan getirip bunu buna tutturuyoruz değil mi? Diğer eli de arkadan bunu tutacak. Evet. E peki buna bir de arkadaş lazım. Onu da erkek yapalım dedim. Sonra ne yapacağım buraya? Buraya bir tane kafa çizeceğim yine. O da bize gülsün şimdiden. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de boy, boyunu yapıyoruz. Bacaklarını şöyle yapalım. Evet. Bu da dursun ayakta bizi beklesin. Peki bu ne yapacak? Bu da tutacak. Gelecek buradan. Bunu tutacak. Diğer eli de arkadan burada tutacak. Gördünüz mü? Gayet güzel bir çöp adam oldu. Peki biz sen sizce burada ne yazsın? Düşünüyorum. Ben şimdilik şunu yazmak istiyorum. Seni seviyorum. Annenize, babanıza, kardeşinize, ablanıza, istediğiniz herkese yazabilirsiniz bunu. E, resmim bu kadar mı? Hayır. Bunu sizler tamamlayabilirsiniz. Ben şu an kendi hayal gücüme göre tamamlayacağım. Mesela şöyle açık havada yapmış olsun mu bunu bana? Şöyle pastel boyalarımla güzelce boyayayım ben bunu. Şuraya iki bulut daha yapalım. Evet, şuraya da bir tane bulut yapayım. Sonra bulutların arasından bir de güneş çıksın.
Şöyle bir de güneş çıkaralım şuradan. Şöyle kocaman. Nereye yapsak acaba güneşi? Şu iki bulut arasına yapalım mı? Şöyle ısısını bize doğru yaysın. Şöyle ısınalım birazcık. Hı. Evet. Peki bitti mi? Bitmedi tabii. Şurada bir yeşilliklere bassınlar bu arkadaşlarımız bizim. Şöyle yan çevireyim ki rahat yapayım. Hatta ters çevireyim. Daha kolay olur. Evet, gördünüz mü? Gayet basit bir şekilde çim yaptım onlara. Evet, çimlerini de yaptık. Ay çok güzel oldu. Peki bir de ev yapalım mı? Evlerinin yakınında bizimle konuşmuş olsunlar. Şöyle evin yarısı gözüküyormuş. Ev arkadaymış. Ondan dolayı küçük görüyor. Gördünüz mü? Hmm, kapının yarısı gözüksün. Şuradaki bir penceremiz gözüksün. Çatımızın da yarısı gözüksün. Ev biraz arkadaymış. Ondan dolayı bu çocuk eve göre büyük gözüküyor. Şuraya bir de çatı yapalım. Evimiz hangi renk olsun acaba? Şöyle pembe bir ev mi olsun? Evet, evimizi de yaptık. Ee, bir de ağacımız olsun şurada şöyle. Onun da yarısı gözüksün. Hı hı. Şuraya bir de şöyle yeşillik katalım. Kocaman bir ağaç olsun. Meyvelerini de yapalım mı? Şöyle kırmızı kırmızı neleri olsun? Elmaları olsun bu ağacında. Gördünüz mü? Gayet güzel renklendirdik. Sizler de kendi hayal gücünüze göre renklendirin lütfen. İki tane çöp adam çizerek neler çıktı ortaya. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.